Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Beni soracak olursanız hamdolsun bizler de iyiyiz. Şöyle bugün hava o kadar güzel ki kaç gündür yağmur, çamur. Ondan sonra bir dolu yağdı, bir kar yağdı, bir yağmur yağdı. Bugün maşallah hava mis gibi çok güzel. Şöyle sabah erkenden kalktım, uyandım. Çocukları okula gönderdim. Ondan sonra çamaşırım vardı, makineye attım, onları serdim. Şöyle evimi, barkımı toparladım. Bu arada sobamızı kaldırdık. Hatta bir hafta oldu kaldıralı. Zaten sobayı kaldırdım. Ondan sonra hava soğudu. Pişman oldum kaldırdığıma. Şöyle buraları toparladım, temizledim, süpürdüm, sildim. Şöyle çamaşırlarımı da asmıştım. Onlar da kurudu. Bu arada camlarım çok kirlenmiş. Aslında silmiştim bayramda ama bayramdan sonra bayağı yağmur çamur yağdığı için yine kirlendi. Bu arada bir sürü çiçek ektim arkadaşlar. Onları da bir gün size göstereceğim. Şöyle bugün tam bir bahar havası var. Şöyle burayı da süpürdüm. Çocukların odasını da süpürdüm, sildim. Şöyle görüyorsunuz kızımın odası. Şöyle bir ledam daha yerde. Onun işi daha bitmemiş. Burayı da toparladım, süpürdüm. Sildim. Masanın tozunu falan da aldım. Şöyle camı pencereyi açtım hava alsın diye. Şöyle duvarlarımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Çatlakları da görüyorsunuz. Boya falan hepsi söküldü, kalktı. Ne kadar temizlik yapsam da o kadar artık yapacak bir şey yok. Dökülüyor. Şöyle mutfağım tek kaldı arkadaşlar. Şöyle bulaşık makinemi boşaltacağım. Kalan bulaşıklarımı da kirli bulaşıkları makineye yerleştireceğim. Makineye girmeyenleri de elimde yıkayacağım. Şöyle burayı da en son süpürüp silip çıkacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben mutfağımı da bitireyim. Ondan sonra videomuzun devamında neler gelir hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şöyle mutfağımı da temizledim, toparladım. Gördüğünüz gibi eski halinden eser yok şimdi. Şöyle bulaşıklarımı makineye yerleştirdim. Kalanlarını da elimde yıkadım. Süpürdüm, sildim. Şöyle görüyorsunuz, daha kurumadı. Şöyle burada da tavuk çıkarmıştım. Çocuklar akşama mangal istediler. Allah kısmet ederse, izin verirse mangal yapacağım akşama. Şöyle yanına da mehir yapacağım arkadaşlar. Şöyle dövmemi çıkardım, nohudumu çıkardım. Şimdi sizlerle beraber çok güzel bir mehir yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle mehirimi yapmaya başladım. Şöyle burada bir buçuk su bardağı e, dövme buğdayımız var. Bir çay bardağı nohudumuz var. Yıkadım güzelce. Şöyle düdüklümü alıyorum. Şöyle üzerine iki tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Şöyle yaklaşık üç litre sıcak suyum var. Şöyle bolca su döktüm arkadaşlar üzerine. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra yoğurdunu, yarpuz otunu falan hepsini ilave edip mehirimiz servise hazır olacak. Özellikle yazın bunu çok yapıyorum. Hem kış hem yazın yapabileceğiniz en güzel çorbalardan birisi bence. Şöyle kapağını kapatıyorum ve yarım saat pişmeye bırakıyorum. Yarım saat pişirdikten sonra bütün aşamalarını tekrar sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle mehirim pişti. Nohudum, dövmem pişti. Şimdi şöyle bu kadarcık yarpuz otumuz var arkadaşlar. Kürtçe'de biz buna pung diyoruz. Bunu da içine dökeceğim. Bir iki taşım bununla beraber kaynatıp ondan sonra yoğurdunu ilave edeceğim.
Şimdi düdüklünün kapağını kapatmadan pişireceğim. İki taşım pişsin. Evet arkadaşlar, şöyle mehirim pişti. Şöyle ocaktan aldım. Düdüklüden tencereme boşalttım. Şöyle yoğurdumu da hazırladım. Gördüğünüz gibi suyu fazla. Gayet güzel. Yoğurda su eklemeyeceğim. Su eklediğimizde ekşime yapıyor dolapta kaldıkça. O yüzden e, buradaki suyu fazla olunca ekşime yapmaz arkadaşlar. Şöyle bunu güzelce karıştıracağım. Bu arada, e, bu arada yoğurdumuz koyun yoğurdu arkadaşlar diyemedim de. Şöyle etimi de tavuğumu da doğradım. Sizlere göstermiştim. Sosunu falan hazırladım. Bu burada dinlensin. Terbiyesini güzelce çeksin. Şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi karıştıra karıştıra boşaltacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yoğurdumu döktüm. Güzelce karıştırdım. Kıvamını da görüyorsunuz. Şimdi güzelce karıştıracağım kesilmemesi için. Çünkü çok sıcaktı. Güzelce soğusun. Biz de bu arada sizinle beraber dama gidip mangalımızı yapalım. Mehrimiz soğusun. Ondan sonra servise hazır olacak. Üstten çek. Burayı göster.
Katıdır sanki.
Katı olsun, bir şey olmaz. Buz koyarız içine.
Kaç saniye oldu?
kırk dört.
Evet arkadaşlar, şöyle yemeklerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle mehirimi de tabağa aldım. Kıvamını göstereyim size. O kadar güzel olmuş ki. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi, videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de eski videolarıma göz atıp yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.